Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Facecam'li bir video ve yanımda artık mikrofon var. Evet, mikrofon var arkadaşlar. Mikrofon var. Bugün BS gireceğim. Arkadaşlar, facecam mi facecam'siz mi yoksa mikrofonu mu mikrofonsuz mu? Mikrofonu ilk kez çekiyorum. Facecam'li de ilk kez çekiyorum. Hangisi daha iyi arkadaşlar? Karar verin. Evet. Bugün niye video gelmedi abi ve videoyu neden geç atıyorum? Sebebi arkadaşlar, ben tabletim kilitlendi. Böyle bir olmadı daha yani. O saate kadar bekliyorum. Ben daha yeni açtım. Şarjı 70 10 arkadaşlar. Şarjı gördüğünüz gibi. Bu arada 3006 kupa oldum arkadaşlar. 13.000'e kastım abi. İşte 13.000 videosu çekecektim. Ne güzel çekemedim abi. Kilitlendi tabletim. Arkadaşlar tıklayın yanlışlıkla. Yani. Ha bu arada arkadaşlar bir de bana Colette çıktı abi. Colette. Çıktı ilk kromatik. Bu arada arkadaşlar ben hesabımı bilgisayara geçireceğim. Evet, bilgisayardan oynuyorum yani Brawl Stars'ta haberiniz olsun, bilgisayar var. Artık bilgisayar var. Gerçekten. Abi en fazla arkadaşlar bir haftaya bilgisayarla video gelecek. Arkadaşlar PUBG Mobile videosu atmayacağım çünkü. Tabletim şimdi 32 GB alıyor. PUBG'da zaten bayağı bir GB var arkadaşlar. Çok fazla GB var. Ben PUBG sildim abi, bakın 12 GB'a düştü. 31 GB, çok fazla GB alacağım. PUBG Mobile tabii benim 12 GB'lık yerim, ben GB'lık yerim var. Onun yerine oyun öğrenirinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sürü oyun çekebilirim yani. Tek fazla depolama olmasın. Arkadaşlar şey çekmeyi düşünüyorum aslında ben ya. Sonic 1. Sonic'in piksel halini çekmeyi düşünüyorum. O güzeldi arkadaşlar. Benim kameram sıkıntılı ya, hep kasıyor. Kamerada bir şey var. Geri yapma var da hemen girelim abi. Kalazyum gelmiş. Hemen de dün almıştım da bütün hesapları geçmedim arkadaşlar. Hem de hesapları da geçeyim. Cino falan. Tamam. Bir dakika. Şöyle sunucuya bağlamasın abi. Kilitlendi. İnşallah yine kilitlenmez abi. Korkuyorum. Evet, sezon bitti bu arada. Söylemeyi unuttum. Sezon bitti. Ana hesabım mega kutu açtım. Bir şey çıkmadım. 160 180 aldık. Diğerinden 220'ler bir şey aldık. O da 180'li bir şeydi ya. Ücretsiz mi alalım?
Pazartesi de hemen canım acır. Bakalım kostümleri ne gelmiş. He. Bunu açalım bir büyük kutu açalım. Belki bir karakter verir be. Bakmıyorum. Vermedim. Şahitsiniz bakmadım bak. Şöyle yaptım bak. Şurası şeyde gözü kapalı bak. Şu gözü kapalı. Evet arkadaşlar ben bu arada bunu yakında 12.000 kupa 12.000 kupa oldum gelecek. İki seviye için iki seviyeden 12.000 kupa oldum gelecek arkadaşlar. Çok yakında kasmaya başlıyoruz. Eren'den başlayacağım abi kasmaya. Şimdi hemen yeni oyuncuya geçelim. Ömer oyuncu. Abi şu an benim hayalim aslında ve 50 abone olmak. 50 abone çok güzel bir şey düşünüyorum kafamda. Çok da bir şey değil. 50 abonede bir şey yapacağım abi. 50 abonede bir sürpriz geliyor. Aslında benim hedefim 1000 abone olmak abi. Ben çok yüksek bir abone sayısı istemiyorum abi ama yani video çekmek istiyorum. Şey düşük abi. Şunu çek. Evet, tamam. Alessandro oynamayacağım. Birazcık iki seviyeyle oynamak istiyorum. Kupa dediğimizde şöyle var. Colt dedim. Colt'un ikinci aksesuarı var. Ne oldu zaten? Hazırlamak. Burası asıl uzun oldu. Ay. Şimdi alalım. Bana akşam saat 17.30. Abi neyse. Aa sıcak böyle. Aslında ben severim ya. O yüzden. Tam çağır geçmiş abi. He tamam abi. Biz koltuğa uygun hiç hesaplamaya bakmayacağım bir sonraki her türlü oynamaya çalışacağım ama arkadaşlar. Kesinlikle ben girmem abi. Benim bir tane giremeyeceğim var. Aslında ben her türlü map'e girerim. Çok yamuk yerde başladı bize ha. Frank tabi deli danalar gibi koşacak. Nereden vuruyor lan? Adam yemin ediyorum süper görüş var adamda.
Vallahi adamda sanki süper güç var. Ben uzatayım böyle. Ne bileyim, böyle mikrofonla gözükmek istiyorum. Mikrofon nasıl acaba? Ama mikrofondaki tek sıkıntı şimdi çok da büyük bir sıkıntı değil ya. Ben oraya atmadım ki. Ben şuraya attım abi. O ta cehennemin dibine gitti. Hadi. Ultimi ver lan Dayne. Dayne, Dayne, Dayne. Hadi. Hayır. Attı ya. Çoban 61. Ne biçim isim lan bu? Türk. Aleykümselam baba. Birisine vursaydım lan bari. Yanına kaymasam dedim kimseye vurmayacağım. Naş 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 naş. Attın ben demek oraya. Attın abi. Gerizekalı Arnavut beyinsiz. Atsana golü abicim. At o golü bak, abiniz geliyor ha. Atın lan golü. Benim ulti var, ben ultiyle atarım golü. Ha, onu kes abi sen ya. İndir aşağı. İndir aşağı koçum. Uy. Allah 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 Allah. Bir saniye kadar atmamız <laughs> çok değişik oldu. Burada mikrofon böyle göstereyim tutmalı. Unuttum. Unuttum çünkü. Odama bir yerde duruyorum. Şu anda odama bakıyordum. Bir canım sıkıldı. Tablet kilitlendi tabii. Yok, tablet kilitli yapmadan önce pardon. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş videomuz. Tamam. Burada bir de abi bilmiyorum. Neyse. Bir maçta tabii videoyu bitirmeyeceğim. 20 dakika yapmayı düşünüyorum videoyu. Daryl alayım ben. Daryl oynamasını seviyorum. Değil mi? O yüzden 500 kupa. Oldu mu lan Daryl 500 kupa?
Abi mikrofon tek sıkıntılı, kulaklık yerine takılıyor. Bu arada bu kablosu değil. <laughs> Kulaklık yerine takılıyor. O yüzden böyle bunu kullandığım zaman arkadaşlar ben video seslerini çok açmıyorum. Telif gelebilir diye. Çünkü arkadaşımın başına geldi bu. Eren Baba yeter ki arkadaşlar. Yani Eren'in hesabı. Soy isim vermeyeceğim Eren'in. Biliyor musun? Vermeyeceğim. Ne yapacaksınız da herifin ismini? O da var ya. Ne yapıyorsun? Geberme. İçimden şu an o Edgar'a söylesim geliyor. Dur lan yerinde. Facecam'de hem benim şeylerimi göreceksiniz abi, hem de çıldırmalarımı. <laughs> Askle yas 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 yas. Ya ayı ikisini birden kesiyorum. Gülerim yeminle. Yeminle gülerim. Kesin bir zaten. Önermiyorum sizin bu davranışlarınızı kardeş. Hemen dalarım sana şimdi. Gelişine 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 sana dalarım. At abi. Şunu kullanma. Ultini kullanma. Fakat sana söverim bunu. Ataş topileri. Ha. Nasıl mı edeceksin lan sen beni? Çıkana uçacağım abi. Gelim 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 gelim. Gel abi, burası güvenli. Burası güvenli. Doğru da alacaklar. Bu güvenli. Aa, mikrofonu şey yaptım da şey geliyor lan. Ses 1 2 3. Lan bir yerinde de mikrofon. Bıraktım bunu. Ondan sonra bir tek defans yapacağım. Ben defans yapacağım. Ben hücumcu değilim bence. Defans yapalım abi, size söylüyorum. Defans yapalım. En iyi saldırı, en iyi defans saldırılar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ha, bu kadar şimdi onu. Dur, ben bilerek uzak götürdüm. Taktik maktik yok bam bam. Arkadaşlar 24 Nisan'da benim doğum günüm. Doğum günümde Brawl Pass almayı düşünüyorum annemle. Alacaklardır arkadaşlar. İşte onu bilgisayara çevirttirdik. Bilgisayar dedim arkadaşlar. Bluetooth'lu klavye, mouse alacaklar. Onu tabletimi bağlayacağım. Yani oradan gerçekten bir mouse ve klavyem olacak ve gerçekten bilgisayar gibi oynayabileceğim. Mousepad'ini bile aldık bugün.
Bugün aldık onu. Yani you know. Ha bu arada arkadaşlar Kanka Craft'ta çok atmayacağım. Yani. Kanka Craft'ta çok çok atmayacağım. Abi şöyle bir sıkıntı var. Bak şu sıkıntıyı ben hiç sevmiyorum. Bak ben şimdi birisiyle video çektiğimde abi. Bu benim video çektiğim uygulama abi. Benim sesimi ve diğer kişinin sesini vermiyor. Eren yani herkesin vermiyor abi. Ben arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Neden böyle Napoli? Kanka Craft çekmek istiyorum burayla. Her gün Kanka Craft çekesim var ama atamıyorum. Neden mi? Bir yazdım sen. Bir kere. Ne yapıyorsun lan salak? Al salak. Top ileri. Ultim gidiyormuş. Hile. Oo, lan ikisini birden vurdu. İndirebilirim ağzımı doğru. Ben de sana uçarım oğlum. Gel abisi. Piper ablası. Ne abisi? Ben erkek mi kız mı ya? Kim değilim ben? Hangisi hangisi? Gerizekalı, onun için öldürüyor basılır mal. Malsın sen Piper'ı, yemin ediyorum. Atamaz o golü, vur lan Piper. Salak. Gerçekten bu Daryl da salak, Piper da salak. Ne? Gol atmak için ulti kullanma. Yas kule, yas yas yas, bak böyle bak, gerekirse öleceksin abi. Ne ulti bas onun için gerizekalı. Adamlar kaleye geldiğinde bas ultini. Ama abi şimdi nasıl tutacaksın? Ben varsam tutar. Ama yalnızım abi, ne yapayım? Yanlış kere karşıması gerekiyor dostum. Böyle ultisini duvara koyuyor. Ben bu mikrofon yani. Size arkadaşlar bir sorun daha var. O sorun da şeydir. Ben şöyle gideyim abi. Topu alın. Siz ne bakıyorsunuz? Bana geçme de yeter. Ölmeyeceğim. Senin ben gelmiş geçmiş ne oldu.
5 dakika var. Heh, ben ne diyecektim arkadaşlar? Hemen böyle TikTok videoları, böyle komik videoları falan çekiyorum ya hani. Heh. Abi onları bu mikrofonu çekmem çünkü benim sesim videomda az geliyor. Ve test ettim abi ve bu mikrofon gerçek. Bir dakika, bu mikrofon açık mı? Açıkmış. Fazla geliyor. Çünkü bunu duyamıyorum. Bu kulak yerine takıp onu duyamıyorum. Şimdi ben şu mikrofonu sesim fazla geliyor. Şimdi mikrofonu çıkarttım. Sesim nasıl geliyor abi? Bakın mikrofonun kablosu burada. Kamera. Mikrofonun kablosu burada abi. Böyle mi daha iyi? Yoksa böyle mi daha iyi? Kararsız arkadaşlar. Ha, komik montaj ya da Brawl Stars montaj ya da TikTok videoların sesli mi yapayım, sesli mi yapayım? Nasıl TikTok videoların sesli yapılır da bilmiyorum ya. Bu mikrofon abi ses veriyor. Ses sıkıntı, böyle istediğimde elimde tutabiliyorum. Bir dakika, ben şunu kılıf yukarı kaldırsın abi, bir dakika. Heh. Şöyle de tutarsın direkt böyle düz mikrofon şöyle ama tutacağı var. Ay delikanlı vay vay sen misin? Polisten kaçın. O neydi lan? Anne! Videoyu durduruyorum ben. Durduramadım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Silah sesleri geldi arkadaşlar. Şimdi üst üste geldi. Silah sesleri geldi. Neyse ben 20 dakika dedim. 3 dakika daha konuşuyorum. Arkadaşlar Minecraft'ta modlu survival istiyor musunuz diye soruyorum. Eğer modlu survival istiyorum derseniz modlu survival yapacağım. Ben şunu çıkarayım ya. Modlu survival yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer kardeşim ya da abim ben modlu survival istiyorum diye yorumları yazın. Yapmazsam şerefsizim oğlum. Yapmazsam şerefsizim. Hem arkadaşlar Eren Baba YT'de de Mutlu Survival'a başlamış. Başlamış yani.
Yani oradan birlikte aslında bir modlu survival oynayabiliriz arkadaşlar. Kanka Craft yani eğer arkadaşlar video gelmesini istiyorsanız videolarıma like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika şunu ben koyayım. Görüşürüz.